Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Değerli arkadaşlar, hayatın tamamını kuşatan yüce bir dinin mensupları olarak sadece İslami ilimleri tahsil etmekle değil, beşeri ilimlerin tamamıyla meşgul olmak durumundayız. Gerçekten cemiyet hayatında verimli ve başarılı olmak istiyorsak, bize sunulan, bize öğretilen bilgiler bizim ana sermayemiz olmak üzere zihin dünyamızda yer etmeli. Bunun dışında insanların ihtiyaç duyabileceği ve bizim ihtiyaç duyabileceğimiz pek çok konuyla da meşgul olmamız gerekiyor. Gün gelir, dostlarınızın arasında çiftçiler olur. Gün gelir, dostlarınızın arasında demirciler olur. Gün gelir, balıkçılar olur. Gün gelir, inşaatçılar olur. Eğer bir hoca olarak, bir İslam alimi olarak bu toplum içinde gerçekten hizmet etmek istiyorsak, insanlığın kabul ettiği ve öğrenmek için gayret gösterdiği temel bilgilerden uzak olmamalıyız. İnsanlığın yazılı metinlerine baktığımız zaman bize sunulan temel metinler, erişilebilen en bilge kişilerin verdiği kitaplar, onlardan bize aktarılan her ne var ise bunların birkaç başlıkta toplandığını görürüz. Birincisi insan ilişkisi. İnsan ilişkisini karşılıklı insani görüşmeleri temin eden konu hitabet ve güzel konuşmadır. Eğer insanlar kendi aralarında konuşurken işaret diliyle anlaşacak olsaydı, sadece bu dili kullanacak olsaydılar, Allah Celle Celaluhu insana konuşabilme kabiliyeti vermezdi. Toplum hayatında insanların birbiriyle iletişim kurabilmesini sağlayan temel unsur, onların aynı dili konuşabilmesi ve birbirini incitmeden maksadını ve gayesini anlatabilmesidir. Her ne yaparsanız yapın, Hangi işle meşgul olursanız olun, kiminle görüşmek isterseniz görüşün, karşınızdaki insana maksadınızı doğru anlatamadığınız takdirde sizi dinlemeyecektir. Sizi dinlemelerini istediğiniz insanlara onları incitmeden, onların şahsiyetlerine uygun bir üslupla, onların kabul edebilecekleri bir ses tonuyla derdinizi anlatmanız gerekir. Bu, bugün öğretmenlerinize, hocalarınıza aldığınız dersleri anlatmaktan başlayın. Bunun dışında herhangi bir devlet dairesinde birisiyle bir iş görüşmesinde söyleyeceğiniz sözlere kadar ulaşır. Otobüste birisine yer vermek istediğinizde veya yolda giderken bir insana yol sormak istediğinizde tamamı insan arası iletişimdeki sesli konuşmaya bağlanır. Elbette engeli olan, duyma engeli olan kardeşlerimiz vardır. Onlar da işaretlerle bize dertlerini anlatırlar ama herkes işaretle bile anlatmaya çalışsa mutlaka dudak hareketleriyle bir şeyler okumaya çalışırız. Şunu zihnimizden çıkarmamak gerekiyor. İnsanlar sözden etkilenirler. Güzel konuşma etkileyicidir. İnne minel beyani lesihran buyuruyor Fahri Kainat. Güzel konuşmada sihir gibi bir etki vardır. Bir insan vardır, çok güzel anlatır. Hiç istemediğiniz bir konuyu bile kabul edersiniz. Bir insan vardır, çok istediğimiz bir konuyu istenmeyecek kadar kötü bir anlatımla bize sunar, İstediğimiz konudan bile vazgeçebiliriz. Ne yapıp edeceksiniz? Kendi başınıza çok güzel Türkçe konuşmaya gayret edeceksiniz. Tarihin derinliklerindeki başarılı insanların tamamı, bugün bize bilgisi ulaşan insanların tamamı güzel konuşan insanlardır. Aristo'sundan tutun, İbn Sina'sına gelin. İslam öncesi Arap şairlerine bakın. Hangi şair olursa olsun, hepsi veya hangi hatip olursa olsun, hepsi güzel konuşmalarıyla bugüne erişmiştir.
Bugüne kadar eğer unutulmamalarının bir sebebi aranacaksa o insanların dillerinin berraklığıdır bu. Bu işe ehemmiyet göstermeleridir. Çok gençsiniz, hayata yeni başlıyorsunuz. Türkçeyi mükemmel konuşabilmek için elinizden gelen gayreti göstermelisiniz. Bunun için mutlaka roman okumalısınız. Bir bölümünü sesli okumalısınız. Fikir kitaplarını okumalısınız. Belli kişilerin hayat hikayelerini okumalısınız. Şiir yazma denemeleri yapmalısınız. Biz kendi çocukluğumuz günlerinde, gençlik günlerimizde bunların tamamıyla uğraşmaya çalıştık. Batı ve Doğu klasikleri arasında ayrım yapmamalıyız. Gün gelir, okuyacak olduğunuz bir roman, Rus dünyasının ünlü yazarlarından birisine ait olur. Gün gelir, Batı'dakilerden birine ait olur. Fırsat bulursanız Çince'den tercüme edilmiş romanlardan okursunuz. İnsan her yerde insandır ve insan beyni her yerde aynı konuları üretmeye çalışır. Ama neyi üretirse üretsin, karşısındakine ürettiğini ancak diliyle, sözüyle ve yazısıyla aktarabilir. İyi konuşmak için iyi okumak lazım. İyi dinlemek lazım. Çin'deki sevginin anlatılışıyla, anne babaya olan muhabbetin anlatılışıyla Amerika'daki anlatım farklı değildir. Türkiye'deki anlatım da farklı değildir. İslam dünyasında, Mısır'da, Fas'ta, Tunus'ta, Cezayir'de veya Suriye'de veya Arabistan'daki anlatım da farklı değildir. İran'da da farklı değildir. Siz sadece bu güzel konuşan ve güzel yazanların konuştuklarını zihin dünyanıza almaya çalışacaksınız. Ne kadar çok okursanız o kadar çok kelime bilginiz artacaktır. Sizin geleceğe giden bu güzel yolculuğunuz konuşmadan mümkün değildir. Yalnız başına günlerce, aylarca susarak bir yolculuğa gitmek mümkün değil. Onun için elinizden gelen gayreti gösterin. İyi konuşabilmenin temel şartı bol okumaktır. Ne yapıp yapacaksınız? Hitabet sanatını bugünlerde elde etmeye çalışacaksınız. Cesaret sadece yetmez. Ben okurum, hutbede okurum, vaaz da ederim diyen çok insan vardır. İnsanlar mecburen sizi dinlerler. Bir de insanlar sizi severek dinlerler.
Bugün camilerde hutbe okuyan veya okullarda konuşan bir kısım öğretmenler, öğrencileri tarafından eğer gerçekten dinlenemiyorsa, o öğretmenler veya imamlar, hutbe okuyan kişiler cemaati doyuracak kadar güzel Türkçe konuşamıyor demektir. Elinizden gelen gayreti göstereceksiniz ve sizi insanlar dinleyebilsin, anlayabilsin diye mücadele vereceksiniz. Bilginizi başka türlü satma şansınız yok. Sizlere tavsiyem, mutlaka günde en az 2-3 sayfayı sesli bir şekilde Türkçe bir kitaptan okuyun. Doğru, anlaşılabilir ve edebi bir kitaptan okuyun. Bir anlamı olsun. Her gün mutlaka bir şiir okuyun. Kısa uzun fark etmez. Her gün okuyun. Kısa bir süre sonra göreceksiniz ki Türkçeniz gelişmiş, kendinizi anlatabilme cesaret ve gayretiniz de yükselmiş. Sonra hutbe okuduğunuzda veya vaaz etmek istediğinizde veya bir yerde size konuş denildiğinde çok rahat bir şekilde meramınızı ifade etmiş olacaksınız. Türkçeyi sevin, Türkçeyi sevdiğiniz takdirde Türkçe de sizi sevmiş olsun. İnşallah Mevla Teala bereketiyle iyi bir hatip olmayı sizlere lütfeylesin. El Fatiha.